İkinci düstur senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Her dediğin doğru olmalı fakat her doğruyu demek doğru değildir. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam. Nasihatı bazen damara dokundurur, aksül amel yapar. Şimdi hak söyleyeceğiz, Evet. Ama onu her yerde söyleme hakkına sahip değiliz. Evet. Dolayısıyla sözümüz hak olduktan sonra onu söyleme hakkımız niye olmuyor diye evet. bir sual geliyor. Evet. Veya şöyle de denilebilir. Ne gibi durumlarda hakkı söylememek lazım? Evet. Yani hak olduğu halde hakkı Hı. söylemenin yerleri var demek ki. Onlar Hı. nedir? Şimdi yani. büyüklerimiz de bir şey ki Hı, hı Söylediğin şeyin esası daha hak olacak, usulü daha hak olacak. Ha. kaydedir bu. Evet. Ve bunu şöyle formüle etmişler. Usul esastan mukaddemdir. Daha öncelikli. Evet. Usul esastan mukaddemdir. Önceliklidir yani hak olarak. Doğru. Yani benim özür dilerim. Evet. Sözüm hak. Hak. O faydalı. Esas. Evet. Doğru. Evet. Ama usulüm kötü olabilir mi? Usulün kötü olduğu yerde onu söylemeye hakkı olmuyor. Ha tamam. İşin e formülü bu yani. Bunu çözdük mü? Mesela çözülüyor. Mesela. Allah razı olsun. Diyelim ki cömertlik iyi midir? İyidir. İyidir. Şu anda siz buranın sorumlusu olarak cemaat namına siz cömertlik yapabilir misiniz? Hmm. bak. Esas cömertlik o güzel. Ama usul kendi namınıza yaptınız vakit cömertlik güzel olur, hak olur. Evet. Siz Başkalarının temsilcisi olduğunuz takdirde başkalarının namına fedakarlık ve cömertlik yaptınız mı? Burada usul yanlış olduğundan dolayı şey yapamazsınız. İsraf olur. Yapamazsınız. Evet, hak olmuyor. O zaman hak haksızlığa dönüşmüş oluyor. Anladın mı? Bu bir misal. Mesela hakkı birisine karşı söylemek hak mıdır? Evet, haktır. Peki bir çocuk babasının gördüğü bir yanlışını yüzüne bağırarak tahkir ederek tenkit ederek başkalan yanında yere batırmak suretiyle söylemesi usul yönden hak mıdır? Evet. İşte her söylediğin hak olsun, her hakkı söylemeye sen hakkın olmaz. Anladın evet. mı? Doğru. Şimdi bu şeyden hepsini mesela diyeyim ki müsamahakar ve yumuşak huylu olmak hak mıdır? Hak. Haktır ya. Yani. Müsamahakar olmak İslam'ın bir emridir. Güzel bir hasret. yumuşak huylu olmak. Peki bir zalim ülke, devlet, idareci almış ordusunu senin ülkene gelip saldırıyor. Sen burada müsamahakâr olalım canım dinimizin emridir. Hak olan budur demen hak olur, olur mu? Olur. İşte bak. Usul haktır. Yumuşak huylu olmak. Ama e, esas haktır yumuşak huylu ama usul burada yanlış olduğundan dolayı Hı. burada farklı bir usule gitmek lazım. Burada karşı zalime karşı yani karşıdan gelen zalime karşı senin çok e, İslam'ın izzetini muhafaza bir izzetli duruma girmen hak oluyor. Dolayısıyla o hakkı yapmak sen hakkın olmuyor. Yumuşak huylu ve müsamahkar olmak. Burada ikinci hak olan tarafı tutacaksın. Zalime karşı e, İslam'ın izzetiyle mukabele etmek. Bunu her şey tatbik edebiliriz. Her şey tatbik edebiliriz. Usul ve niyet. Evet. evet. Usul ve esas. Usul ve esas. Evet. Esas daha hak olacak, usul daha hak. Usul daha hak olacak. Evet. Ama usul esas'tan bu Kaydı bu yani. Maşallah. Yine ben birkaç <laughs> örnek manasında e, mesela Jön Türklerin bir kısmı demiş ki kör adama şey kafire kafir demeyiniz. Çünkü ehli kitaptır demişler. Üstad'a soruyorlar bunu münazaratta. Üstad'ımıza buyuruyor. Kör adama hey kör demediğiniz gibi. Kafire de kafir demeyin diyor. Evet. Yani şimdi Kafirle benim e, niyetim, esasım ona hakkı anlatmak ama usulüm ona hey kafir evet. diyerek hakkı anlatmak, böyle bir usul takip etmek olursa evet. o zaman ben hakkı anlatmayı Tabii. şey yapmış olurum, Tabii. Diye, zarar olurum. vermiş olurum. Eziyet hem ona eziyet etmiş, olurum. etmiş evet. olurum, hem elimdeki esası da zayi etmiş olurum. Aynen. Onun için eziyettir diyor. Eziyetten nehi var. İşte hadis şerif meali. Kim zımmi olan birine eziyet ederse ben onun hasmı olurum. Bu kadar. Olur. Evet. Ben eze zımmiyen fe ene hasmuhu. Evet. Dolayısıyla ben ona kafir desem, işte hakaret etsem, işte şunu desem, bunu desem, ona ben elimdeki hakikati anlatamayacağım demektir bu. Aynen. O zaman adamı kaybettik yani Aynen. gitti. Tamam. Bir tane örnek vereyim Asr-ı Saadet'ten. Ee, adam yani Bedevi daha doğrusu gelmiş yani bir vesileyle Müslüman olmuş. Hazreti Peygamber'e biat etmiş vesaire. Ama adam öyle uygunsuz bir hareket yapıyor ki hmm. mescide geliyor küçük abdestini yapıyor. Şimdi bunu görünce insanlar koşuyorlar falan. Ya, ne yapıyorsun falan? <laughs> böyle bir çirkin bir şey yapılabilir mi? Şimdi burada Resulullah Aleyhisselatü vesselam o adama dese ki terbiyesiz herif. İşte haddini bilmez adam. Burası bunun yeri midir? Ne kadar e, sen yani uygunsuz bir hareket ediyorsun? Ve çeşitli şekillerde tahkir etse. Doğru, haktır yani. Adam hak ediyor da. Ama bu büyük bir zarar olur. O adamın bir daha mescide gelmemesi. Belki peygamberimize karşı manen içinde bir kim beslemesi belki İslamiyetten soğuması falan bir sürü Aynen. sıkıntıya sebebiyet Aynen. verebilir. Peygamberimiz orada şu tavrı gösteriyor. İnsanlar koşuyorlar buna engel olmak için adam oraya o şeyini yapmasın diye. Peygamber bırakın diyor. Bırakın bitirsin. Maşallah. <laughs> bitirsin. Bitirdikten sonra da diyor ki su getirin diyor. Orayı temizleyin. Yani şunu demek istiyor. Suyla orası temizlenir. Ama biz o adamı tahkir edip, hakaret edip, işte hak ettiği şeyi ona söyleseydik, hak olduğu halde söyleseydik, o adamın telafi edilmez bir yola sokabilirdik. Onun temizlenmesi mümkün olmayabilirdi. Ama suyla orayı yaptığı necis şeyi temizleyebiliriz. İşte bu da bir usul değil mi? Allah razı olsun. Aynen. Şimdi özetle ben şöyle anlıyorum da ya buradaki düsturların her birisi bir altın süreye yazılıp Hmm. Her bir cemaatin, hizmet biriminin merkezini kurması lazım. Evet. Enteresan şey. Şimdi bir hadis-i şerif var ya. Evet. Bir münker gördüğünüz vakit, ya hmm. elinizle, ya dilinizle, ya da kalbinizle düzeltin diyor ya. Hmm. Şimdi buradaki makamları karıştırdığımız vakit, usul olarak haktan çıkmış oluyoruz. Hmm. Mesela. alimler diyorlar ya, e el devlettir Evet. Dil alimlerdir, mürşitlerdir. Kalp de avamlardır. Hatta imanın en düşük mertebesi diyorlar ya. Şimdi burada elin yapması gereken bir vasfeyi evet. kalp ile yaparsa orada zulmetmiş oluyorlar. Hmm. Yani şu anda bir münker görüldü. Ben bir halk olarak nasıl davranacağım? Halk olarak nasıl davranacağım? Devleti ilgilendiren bir şey var. Bir de devlet reisi nasıl davranacak? Devlet reisi benim davrandığım gibi davranırsa hakka karşı hürmetsizlik etmiş olur, haksızlık etmiş olur. Ben devlet reisi gibi davranmış olsam yine haksızlık etmiş olacağım. Dil hükmünde olan alimler iki taraftan birisinin yaptığı şeyi, yapması gereken bir şey kendisi üstlense orada da yine haksızlık etmiş olacak. Evet. Anladın mı abi? Tosila bazen olur mesela. Devleti ilgilendiren bir problem oluyor, bir sıkıntı oluyor. Burada devlet reisi ve devletin başında olan görevli insanlar çünkü bizim namıza biz görevlendirmişiz. 4 sene, 5 sene bizim yan, yerimize iş yapın diyoruz biz burada. Evet. Ve onlara biz yetki veriyoruz. Hı. Hmm. desek ya benim işte yapmam, yapamam. Kendisini halktan birisi gibi kabul edip bizim davrandığımız gibi davranırsa zulmetmiş olur. Değil mi? Tabii çünkü makamı sayıyor. Ben desem ki madem ki ben bunu seçmişim dolayısıyla ben de onun yaptığı gibi yapabilirim neticede de aynı yetkiye sahibiz dersem orada bir hat ve sınır aşılması söz konusu olur. Haksızlık etmiş olur. Tebliğde de bunu görebiliyoruz abi. Tebliğde şöyle. Mesela diyelim ki bir mürşit, bir mürşit camiye gelen insanları tahkir ederek onlara bir şey anlatmaya çalışırsa hiçbir şey yapamaz. Söylediği haktır ama haksız bir yolla anlatıyor. Sadece siz burada cumalarda görüyoruz. Sadece siz burada bayramlarda görüyoruz yeni mürşitler var. Bizim bir kardeşimiz anlatmıştı. Dedi ki bir hocanın elinde diyor altın yüzük gördüm. Öğretmenler odasında samiyetten dolayı dedim ki ya bu altın yüzük erkeklere haramdır kardeşim niye böyle şey yapıyorsun ama farklı bir edayla söyledim. Yanlış bir edayla ben bunu kabul ediyorum diyor. Söylediği hak ama usul haksız. Usul yanlış. Bakıyorsun ki adam orada herkes öyle demiş. Kardeşim bu benim istediğim gibi davranma hakkım var. Sen buna karışamazsın diye böyle bir mukabelede bulundu. Şu ifadeye bakın. Zira senin gibi niyeti karış olmayan bir adam nasihatı bazen damara dokundurur. Aksül amel yapar. Evet. Yani e, burada bir insanla belli bir samimi ortama girdikten sonra onu vicdan ayırtlayabiliyor. Hmm. Yani seni tanımayan, daha tanışmamışsınız. Böyle bir durumda olan bir insana bir şey anlattığın vakit şu. Bazen de Halil abi ben şunu gördüm, enteresandır. Sizinle bir ruhi problem yaşamış birisi. Evet. Siz ya yaşamışsınız muhakkak bunu ya da Hissi, görmüşsünüz. Manav. Hissi bir problem yaşamış. Evet. Bu adama sen anasına babasına dua etsen de hmm. bu adam zoruna ona gidiyor. Allah He, desen gel beraber Kur'an okuyalım işte şöyle gel beraber hizmete gidelim adam zoruna gidiyor yani. Bu adama da yine hakkı senin söylemeye hakkın yok. Çünkü aksura edecek diyecek. Bu adama söylemen gereken hakkın onda birini bile onun sevdiği ve kendisinden bir şey alabilecek bir durumda gördüğü bir adama söyletirseniz Doğru. hak usul olur işte. O Dolayısıyla bunu üç herhalde yani... Aksul dedi. Evet. Aksul amel ediyor yani. Aşağıda şöyle altın misali, altın yüzük misali verdim ben yani. Hı hı. Adam diyor ki bu benim hayatım değil mi kardeşim? Sana ne diyor? herkes önünde söyleyince, o usulsüz bir şekilde söyleyince Evet orada bakıyorsun ki Hakk'a da tecavüz etmiş oluyor. Yani, zulmetmiş oluyor. Yani. Bir örnek vereyim müsaade ederseniz. Müsaade. Sabri Arseven ne? abimiz. Yani Sıddık Sabri, evet. Santral Sabri, Nur İskele Memuru diye geçiyor. Müsaade edin orada. Barlal'ın arkasında bu zat e, Isparta Bedre köyü varmış. Orada imamlık da yapıyormuş. Bu zatın üstadı ziyaret etmezden evvel aleminde bir sual var. Acaba sigara içmek caiz mi değil mi? Şimdi bu kafasındaki sualin cevabını öğrenmek istiyor da üstadı ziyaret ederken de işte kendilerinin de çiftçi, köylü olmaları sebebiyle ikram olarak da bir bal götürüyor, bir parça bal götürüyor. İşte Üstad Hazretleri orada soruyor. Bu balı diyor, siz şeyden nasıl alıyorsunuz, petekten Petekten nasıl alıyorsunuz? İşte bunların sahipleri yamandır falan böyle. Hmm. İnsana hücum eder falan. Onun üzerine Sabri abi diyor ki, efendim diyor biz pete kovanlara tütsü yapıyoruz. Yani hmm. duman tutuyoruz. Duman tuttuğumuz zaman da arılar çıkıyor, biz de balı alıyoruz. Tamam, tamam diyor. Tıpkı diyor sigara gibi. Allah. Nasıl falan böyle derken diyor ki, hani diyor sigara dumanı içeri afiyet, sıhhat dışarı oluyor ya aynen Allah. onun gibi dumanı kovana veriyorsunuz balı da alıyorsunuz. Mükemmel. Arılar dışarı <laughs> duman içeri. Bir shot. Şimdi mesela Üstad Hazretleri bunu söylediğine göre Allah alem onun kalbine, onun kafasındaki sualin ne olduğu gelmiş veya getirilmiş her neyse. Bunu farklı bir şekilde de söyleyebilirdi. Evet. Sen işte Bedri hem imamsın, hem de Risale-i Nur'a talebe olmayı azmetmişsin. Hem bu zamanda Kur'an'a hizmetkar olmayı düşünüyorsun. Ya sana yakışır mı böyle sigara falan yani böyle yani pis işler falan. <laughs> böyle de denilse yine hak oluyor ama evet. Ama usulde problem. usulde problem alıyor. Hiç evet. incitmeden, hiç de o suali sorma şeyini, sıkıntısını yaşatmadan cevabını evet. veriyor. Bu da bir irşat metodu işte. Evet. Biraz önce şey yaptığınız gibi, esasta da, da usulde de şey olması hak. lazım. Hak olması evet. lazım. Evet. Tebliğde de böyle demiştik ya. Yine ben sizin söylediğinize ee, tamamlayıcı bir bilgi olması için tebliğde niyet halis olması gerekiyor. Evet. Yani benim niyetim bu adama işte bak ben senden daha iyi biliyorum falan gibi olursa veya sen işte şöyle böyle adam biz seni kurtarmak için işte bunlara yani bunlar değil bizim niyetimiz sırf Allah rızası halisane hani. ve ondan bir daha üstün olduğumuzu ve onun kusurunu ortaya çıkarmak o falan o manada işte şeyler olmamalı. Tebliğde niyet halis olduğu gibi üslup yani ona karşı konuşmamız temiz hat olmalı, hamuş olmalı, yani incitici olmamalı, kırıcı evet. olmamalı, evet. irşad edici olmalı. Evet. Bunun için örnek veriyorlar mesela iyi verim alabilmek için bir kere kaliteli tohum olması gerekiyor. Evet. Bir İkincisi verimli toprak olması gerekiyor. Bilelik. Üçüncüsü uygun mevsim Hı. olması Gerçekten. gerekiyor. Dördüncüsü ehil çiftçi olması gerekiyor. Hı. Şimdi bunların hangi birisinde yüzdelik oranında düşme olursa neticeye o nispette eksiklik evet, yansıyor. Hı. Yani Kur'an ve Sünnet mizanlarına uygun mu nasihat ediyorsun? Hı. Bir. Ondan sonra nasihata muhatap olacak kişinin e, aklı ve kalbi buna muhatap olabilecek mi? Yani şimdi ben size telefon çevirdim. Ama karşı tarafın telefonu kapalı yani. Olmaz ki. İşte istersen bin defa ara yani. O bir türlü düşmeyecek telefon. Zamanı uygun mu? Mevsim de esas ya. Evet. Yani kışın mesela en kaliteli, en güzel tohum senin elinde olsa kışın toprağa atarsan toprak ona ihanet eder yani. Netice alamazsın halis niyet ve güzel üslupla anlatmak gerekiyor. Buna kavlileyin diyoruz mesela. Evet. Hani Hz. Musa'ya evet. Kime karşı kullan diyor Allah? Firavuna, Firavuna karşı kullan diyor yani. Bu şekilde nasihat etmek. Üstadımız bütün bunları topladığımızda tebliği tebliğ böyle olmalı da yine de tebliğ bence yine de tebliğ ben size değil de kendi nefsime yapmam lazım. Zaten o Esas en birinci esaslardan birisi de bu olması Yok, lazım. diyor ya Allah razı olsun. Evet. Şimdi bu zamanda diyor. Hı. Ehli dalalet eneye bilmiş dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak bil mecburiyet eneyi terk etmekle hakka hizmet edendir. Şimdi bak Hı. ehli dalalet eneye bilmiş dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak hakka hizmet edecek mi? Evet. Şartı şu neyi terk edecek? Nasıl? Bak mesela geçmiş asırlarda büyük mürşitler talebeleri nasıl terbiye ediyorlardı? Hı. Hmm. Ey oğul diye başlarlardı. Ey mürit diye başlarlardı. Ey muhatap diye başlarlardı. Ey cemaat diye başlarlardı. değil mi? Ey münafıktı i̇şte, diyenler yani olmuş. O, işte ondan sonra da <laughs> ey dinini dünyaya satan bedbaht. <laughs> ey münafık tabii. Bunlar çok var yani mesela şeye baksan eee Abdul gibi mürşitlerin kitaplarına baksanız onları görürsünüz. Tabii. Şimdi müsaade diyor? Ey bedbaht nefsin. Kendi nefsine. Ey şirkenperver nefsin. Ondan sonra işte ey e, dinini dünyaya satan nefsin. Mesela. Madem diyor nefsim emmaredir. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsinden başlar. Şimdi bu gibi tabirlere baktığımız vakit demek ki bu asırda ya da herhangi bir asırda o asrın mezakına uygun da bir tebliğ metodu da vermek daha kuruyor. Belki anlattıkları şey aynı. Ne Kur'an anlatılıyor. Evet, evet. Ama o zamanki insanlara bu, bu zamanki insanlara bu. Eğer o zaman belki de ey bedbaht nefsim diye başlamış olsaydı belki çok insana tesir etmeyebilirdi belki. Bilemiyoruz. Hı -hı. Ama biliyoruz ki bu asırdaki insanlar enanetli olduğu için doğrudan onlara hitap ettiğiniz herhangi bir şeyi doğrudan almazlar. Maşallah. Adam ihtiyaç hissetmiyor ki. Allah razı olsun. Çok iyi pencere açtık Allah razı olsun.